Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Diğeri de Evet.
Kuyruğu değil mi? Yani mecburen sığmadı onun içine. Ayrı vereceğim. Ayırdım zaten.
Meyan kökü var mı? Ya çok para ya.
Vallahi teyze şu anda yeni mahsul yeni otuz lira kurtarmıyor bile teyze.
Gelmiş olabilir abi. De haydi.
Tuz sabunu hem terlemeye, ciltteki gözeneklerin açılmasına yani temizlenmesine, bunun yanı sıra egzemaya ve sedefe de fayda gösteren bir sabundur. Himalaya'nın Himalaya tuzlarını bilirsiniz. Tuz lambaları, bu bir sektör zaten. Tuz lambalarının nasıl satılıyorsa aynı formatta tuz sabunları da satılıyor. Genelde yaz aylarında daha çok talep görüyor. Çünkü terleme olasılığı yaz aylarında daha çok olduğu için de tuz sabununun satışı daha da artıyor. Genelde tuz sabunu hanımefendiler tarafından daha çok talep gören, talep onlar tarafından daha çok talep edilen bir sabun çeşidi. Ee, kozmetikte de yeri olan bir sabun. Tuz sabunu doğal, sadece tek bir maddeden oluşuyor. Tuzdan oluştuğu için hiçbir katkı maddesi de yok içinde, içerisinde. Yani hiçbir e, kıvam verici, parfüm ya da işte e, sertleştirici, sabunun kalıp halinde kalmasını sağlayan maddelerin hiçbiri yok. O yüzden daha doğal. Köpürmeyen bir sabun çeşididir. E, köpürmez ama vücutta e, tabii etki bırakıyor. Yani banyo esnasında veya işte elinizi veya yüzünüzü yıkarken e, sabunu vücudunuza sürüyorsunuz. Biraz bekledikten sonra yıkıyorsunuz. Fiyat olarak e, tuz sabununu biz altmış beş liraya satıyoruz. Şu andaki güncel fiyatı altmış beş liradır. Tabii yaz aylarında biraz önce bahsettiğim gibi ağırlıklı hanımefendiler olmak şartıyla e, beyefendiler de alır. Ama çoğunlukla hanımefendiler alır e, ve yaz aylarında satışları daha da artar. Tuz sabunu nihai olarak işte sivilcelere, cilt gözeneklerine ve egzamadır, sedeftir ya da mantar gibi rahatsızlıklara, deri hastalıklarına fayda verdiği gibi kuru ciltlere veya hassas ciltlerde de tabii ki tahriş veya e, alerji reaksiyon gösterebilen bir sabun çeşididir. Bu doğal olan ürünlerde veya herhangi bir üründe bu böyledir. Bunu da tabii ki doktor gözetiminde kullanılmasını tavsiye ediyoruz.